Kebapçıların şişi, gelinin inci dişi. Kınanız mübarek ki da hazırlayın bahşişi. Aman aman agollar, adamı derde gollar. Senin için acanım da beni zindana gollar. Aman aman agollar, adamı derde gollar. Senin için acanım da beni zindana gollar.
bin dokuz yüz doksan ikilerde Türkiye'de çiğ köfte tartışması vardı. doksan ikideki meclis oturumuna ara veren milletvekilleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çiğ köfte partisi yapmıştı. Bu Türkiye medyasında çok uzun yıllar boyunca bahsedilen bir konu oldu. Ve yıl iki bin yirmi Türkiye'deki bir televizyon kanalında Kıbrıs'a özgü şeftali kebabının yapılışı adeta Kıbrıs'a bomba gibi düştü. Çünkü o kanalda gösterilen şeftali kebabının bizim yıllardır yediğimiz şeftali kebabıyla aynı olmadığı anlaşıldı. Dün konu Cumhuriyet Meclisi'nde de tartışıldı ve belki de ilk kez Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarihinde Kültür Bakanlığı açıklama yapmak zorunda kaldı ve şeftali kebabının tarifini verdi. Gerçekten de şeftali kebabı nasıl yapılır, nereden yapılır, içinde ne vardır, ne yoktur? Tüm bunları e, Gönyeli'de e, hepinizin aslında yakından tanıdığı bir isimle Hasan Sefaoğlu'yla, yani Galatasaraylı Hasan, Cimbomlu Hasan'la birlikte yapacağız. Adım adım, aşama aşama şeftali kebabı nasıl yapılır Cimbomlu Hasan, Galatasaraylı Hasan bizlere gösterecek. Evet, Hasan Sefaoğlu'nun evinin önündeyiz. Yani gördüğünüz gibi gene formasını giydi, bizlere geldi. Ön- Öncelikle e, haberi gördün mü?
Alihan hoş geldin. Haberi gördüm. Zaten bundan daha önce gene şeftali üzerine Türkiye'den e, şeyler gelir, spikerler gelir. E, bu yemek üzerine gastronomi, bir de gastronomi çıktı. Ben onu anlamadım. Onlar gelir. Yani bilen bilmeyen bu Kıbrıs şeftalisi e, üzerinde yorum yapar. Ben bir Kıbrıslı olarak geçen akşam Show T V'de şeftali kebabını sundu. Sözde şef diye o isim, isim.
Ne?
Çünkü çok canım sıkıldı bu konuda. Şimdi şeftali nasıl olur? Şimdi ilk önce kasaba gidecek. Kasaba gidecek, kıyma nasıl alınır onu gösterecek. Şeftalinin içine bir kilo, iki kilo yapacaksan bir kilo döş, bir kilo da dana. Yağsız.
Evet, kasaptan geldik. Galatasaraylı Hasan'ın evindeyiz. Şimdi bize Kıbrıs usulü şeftali kebabının nasıl yapılacağını anlatacak. Ama önce malzeme.
Evet, önce malzeme. Şimdi kasaba gittik. Bir kilo döş, bir kilo da dana. iki kilo kıyma aldık, karıştırdık. İki defa kendini. Yani kıydırdık kendini.
Ee, kıyma, ondan sonra terp. Bizim burada terp derler, karın yağı derler, gömlek derler, banna derler. Yani dört çeşit ismi var bu şeftalinin. Kendi adı da şeftali. Oldu beş. Evet. İçindeki ondan sonraki malzemelerimiz soğan, maydanoz, tuzot, karabiber, kimyon, kırmızı biber.
Uykum geldi esnerim, bülbülü kafeste beslerim.
Kıymayı da aldık. Devirdik. Evet canım. Başla koymaya şeyleri.
Tuz otumuz kondu.
Evet.
Bu neydi?
Bu kimyon, karabiber, kimyon, kırmızı biber, tuz ot.
Kimyon. Kimyonumuz var.
Evet. Bu böyle iyi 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 karıştıracaksın.
Senin için ah canım da beni zindana kollar.
Şeftali böyle sarılır. O şefin yaptığı hamburgeriydi arkadaşlar. İsterse gelsin ben gene göstereyim.
Evet. E, şeftalimizin sarması tamamlandı. Dışarıda mangalımız yanıyor. Şimdi önemli hususlardan bir tanesi daha. Bir püf noktası.
Evet. Ee,
Hazırladığımız köfteleri şişe geçirme.
şeftali.
Şeftali ve köfte değil.
Hı, şeftali. Evet. Şimdi.
Köfteye girmedi.
Şimdi. Ha şef. Adını da bilmem. Neyse be o şey. Adın. Şef. Hamburger değil, şeftali böyle yapılır. Şişi alacaksın. Tek tek geçireceksin.
Konmaz. Kınanız mübarek ki da bu iş bahşişsiz olmaz. Aman aman adollar, adamı derde kollar. Senin için ah canım da
Kebapçılar şişten şişe değiştirirdi kendini. Böyle incecik şişleri vardı. Şimdikiler hazır. Telin üstüne koy kendini. Telde şeftali olmaz. Şeftali dediğin böyle dumanı da çıkacak.
İçin ah canım da beni zindana kollar.
Şeftali böyle pişer. Şişten şişe.
Bu ustalık ister.
Et, e tabii ustalık ister Ali Hanım. Sana dedik yedi sene yaptık bu işi biz Aşçı Mustafa'nın yanında. Ustalık ister. Evet. Bu şeftali.
Şimdi pidenin içine şeftalilerimizi koyuyoruz.
Evet.
Bu şekilde pideyi yardık. İçine şeftali koyduk. Salatalığımız var burada.
Evet.
Maydanozumuz var.
Evet. Bu böyle.
Domatesimiz var.
Maydanoz.
Böyle maydanozu koyduk bolca.
Evet.
Salatalık koyduk.
Evet. Ya canım şey de getir ya bu. Kereviz turşusu. Bir de turşu koyayım kendine.
Kereviz koyduk.
Hadi annem.
Ve bu haliyle artık hazır.
Nasıl? Evet. Bu yemeğe.
Evet sevgili izleyenler, burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Burada şeftali kebabı böyle yapılır dedik ve sevgili Galatasaraylı Hasan'la şeftali kebabını bugün baştan sona anlattık. Son olarak Türkiye'deki izleyenlerimize, oradaki takipçilerimize de söyleyelim. Kıbrıs'a geldiklerinde şeftali kebabının böylesini yesinler, böylesini istesinler, kandırılmasınlar.
Tabii.
Şeftalinin içinde ne ekmek olur, ne domates olur, ne patates olur.
Olmaz. O, sa sahtekarlık olur.
Şeftalinin içinde olanları saydık.
Sahtekarlık olmaz. Sahtekarlık yapanı Allah da sevmez. O aldığı para da e, helal değildir.
Helal değil.
E, yiyemez de. Yani biz öyle gördük, öyle bilirik. Yani ben seni kandıracağım, içine onu koyacağım, o birini koyacağım. Onun için e, gelenler de hoş geldi, sefa geldi. Şeftali kebabı yeme isteyen varsa Kıbrıs'a gelsin. Başımızın üstünde yeri var.
Ama budur.
Ece, Ece Hanım'ı da davet ederim.
Peki.
Show T V'nin haber spikeri davet ederik.
Haber spikeri Ece Hanım'ı da davet ederiz. Kıbrıs şeftali kebabı budur.
Ha, evet, evet, evet.
Böyle yapılır, böyle yenir. Efendim bir başka programda yeniden görüşmek üzere.
Hadi, peki.
Hoşça kalın.
Kınanız mübarek ki da bu iş bahşişsiz olmaz. Aman aman dollar, adamı derde gollar. Senin için ah canım da beni zindana gollar. Aman aman ah dollar, adamı derde gollar. Senin için ah canım da beni zindana gollar. Aman aman ah dollar, adamı derde gollar. Senin için ah canım da beni zindana gollar.